Bugünkü konuğumuz Toyota C-HR. C-HR'ı daha önce teste konuk etmiştik ama bu farklı bir versiyon. Bu hibrit motorlu versiyon. Yani 1.8 litrelik benzinli bir motora bir elektrik motoru eşlik ediyor ve bu ikisi birlikte yüksek yakıt tasarrufu için çalışıyorlar ve gerçekten de etkililer. Birazdan bunu size göstermeye çalışacağım. Bu bir ara sıcak videosu çünkü C-HR'ı dediğim gibi daha önce teste almıştık. O yüzden arka koltuk, bagaj gibi detaylar olmayacak bu videoda. Ama onun için yukarıdaki info i yazısına tıklayıp teste direkt geçebilirsiniz ve oradan bu detayları görebilirsiniz. Farklı olarak hibrit versiyonlarda yedek lastik yok. O yüzden de bagaj hacimleri 377 litre hibrit versiyonların, yani benzinli motora sahip versiyonların daha büyük bagajları ve eğer o testi izlemeye üşenirseniz C-HR ile ilgili aklınızı karıştıracak tek nokta arka koltukları olmalı. Arka koltuğuna bakın, beğeniyorsanız C-HR sizin için uygun demektir. Şimdi Toyota C-HR'ın direksiyonundayız. C-HR hibritin direksiyonundayız daha doğrusu. Ve bu otomobili kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Yakıt tüketimini düşük tutmak istiyorsanız eğer. Şimdi size onları anlatmaya çalışacağım. Umarım yolda görebiliyorsunuzdur rahatça. Çünkü yola göre tavrınız, daha doğrusu trafiğe göre tavrınız çok önemli bu aracı kullanırken. 3 gündür bu araçta sıkışık trafik olan neresi varsa oraya gittim. Ve dur kalk trafiklerde dolaştım bol bol. Bunu yaparken de dikkat edilmesi gerekenlere sadece dikkat ettim. Yoksa sürüşü engelleyecek kadar yavaş gitmedim. Ve şu andaki tüketimim 5 litre 100 kilometrede. 3 çeyrek kadar yakıtı var aracın, hala 581 kilometre menzil veriyor. Böyle devam edersek 28 kilometre saatte ortalamamız varmış. Anlayacağınız devamlı şehir içerisinde kaldı bu bütün ölçüm boyunca. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? Öncelikle bir gözünüz buradaki göstergede olacak. Bu göstergede şu anda hibrit sistemin ne yaptığı var ve pil durumunuz var en önemlisi. Aynı göstergeye buradan da ulaşabiliyorsunuz. Ortadaki ekrandan da ulaşabiliyorsunuz. Ve bunu takip etmeniz gerekiyor. Bu ekranı sürekli olarak takip etmeniz gerekiyor ki pillerinizi yeterince dolu tutun. Zaten hibrit kullanımının en temel öğesi bu. Piliniz dolu olacak. Piliniz dolu olduğu sürece az yakıt tüketiyorsunuz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Örneğin şu anda EV modunda, yani Electric Vehicle modunda ilerliyorum. Sadece elektrikle gidiyorum. Hiç yakıt tüketmiyorum. Başladığımdan beri motor hiç çalışmadı. Pil göstergesinde de 3 tık pil var. Pil doluluğu gözüküyor. Ve böyle olduğu sürece de şu anda da İstanbul'u bilenler bilir. Burası Bağdat Caddesi. Bağdat Caddesi'nin öğlen trafiğindeyiz. Eğer bu 3 tıkla doğru hareket edersem Bağdat Caddesi'nin sonuna kadar hiç motoru çalıştırmadan Gidebilirim. Bütün sıkışıklığı baştan sona gidebilirim ki şu anda şu etrafımızda gördüğünüz araçların tamamı en yüksek yakıt tüketimlerini sergiliyorlar. Neredeyse en yüksek. Yani yüksek hıza, son hızlarına ulaşmaya çalışırken daha fazla tüketirlerdi. Ama şehir içinde olup olabilecek en yüksek tüketimlerini sergiliyorlar. Çünkü dur kalk yapıyorlar. Her dur kalk da fazladan tüketim anlamına geliyor. Bir sürü yakıt tüketiyorlar. Ben ise şu anda hiç yakıt tüketmiyorum. Klimam çalışıyor. Direksiyonum çalışıyor. Frenlerim çalışıyor. Ve aslında araç da çalışıyor zaten. Her şey yolunda, sadece içten yanmalı motor devreye girmiyor. İçten yanmalı motor devreye sokmamak için gaz pedalına sert davranmamanız lazım. Sert davranmaktan kastım normal bir araç gibi kalkış yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Ama birazcık yüklenirseniz, bakın hemen devreye girdi içten yanmalı motor. İçten yanmalı motor devreye girecektir ve yakıt tüketmeye başlayacaksınız. Yakıt tüketmekten kaçınmak için de birazcık hassas davranacaksınız sadece. Ve bu sayede de tüketimsiz bir hayatın ya da düşük tüketimli bir hayatın kapılarını açmış olacaksınız. Eğer bu araç bir plug-in hibrit olsaydı, yani prizden şarj edilebilir bir hibrit olsaydı pil kapasitesi daha yüksek olurdu ve muhtemelen şehir içerisinde çok rahat bir şekilde dolaşırdınız ama en azından geceleri ya da boş durduğunda bu aracı bir prizden şarj etmeniz gerekir. Çünkü plug-in hibritlerin recharge kapasiteleri o kadar da yeterli olmuyor. Trafikte en azından yeterince pillerini dolduramıyorlar. O menzili yakalamak için mutlaka bir prizden şarj gerekiyor. Peki şarj işlemini nasıl yapacaksınız? Şarj işlemi otomatikman oluyor aslına bakarsanız. Yani yolda siz ilerlerken şu anda örneğin şarj ediyoruz. Pillerimizi şarj ediyoruz. Çünkü araç kendi kendine gidiyor. Yani kendi kendisine akıyor. Ataletiyle gidiyor şu anda. Fren yaptığınızda daha fazla şarj ediyor. Bu yüzden de olabildiğince her yokuşu frenle inmeye çalışın. Ve bu sayede pillerinizi şarj ettiğinizde bunları da, pili de, pille biriken kısımları da sıkışık trafikte kullanıyorsunuz. Yani yokuş aşağı inerken tüketiminizin az olduğu yerlerde, ya zaten orada motor kapanacaktır kendi kendine. Freni kullandığınız sürece sıkışık trafikte de yakıt tüketmiyorsunuz. Böyle bir karşılıklı kazanma ilkesine sahip. Yani bir yerlerde pilinizi şarj etmelisiniz ki mutlaka sıkışık trafikte ihtiyacınız olduğu anda o piller size güç verebilsin, güç sağlayabilsinler. Yoksa ben hay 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 gideyim komple ve pillere hiç dikkat etmeyeyim. Ondan sonra sıkışık trafikte de sihirli bir yerden güç gelmiş olsun ve beni ilerlesin diye bir durum tabii ki yok. Güç yoktan var olmuyor sonuç itibariyle. Pilleriniz dolu. Pillerinizi dolduruyorsunuz ve bu sayede sıkışık trafikte gidiyorsunuz. Peki uzun yolda ne olur? Uzun yolda durum şöyle. Zaten pillerini çok rahat şarj ediyor orada C-HR ve pilleri hep dolu oluyor ve piller de hızlanmanıza yardım ediyor. Bu sayede de İçten yanmalı motor olabildiğince az tüketiciye devirlerde kalabiliyor. Zaten bir CVT şanzıman var. Standart bir CVT şanzıman değil, eCVT olarak geçiyor. Bu şanzıman biraz daha farklı çünkü hem elektrik motorunu hem de içten yanmalı motoru bir arada aktarmasını yapmak zorunda bu şanzıman. O yüzden de biraz daha farklı bir şanzıman türü. Ama yine de CVT olarak çalışıyor içten yanmalı motorla ve uygun devirde kalabiliyor. Eğer siz fazladan güç isterseniz, bu arada 122 beygirlik güç çıkışı var ama çekiş hissi gayet iyi. Yani bakın ESP devreye girdi hatta şu küçük hızlanmamla. Çekiş hissi de gayet iyi çünkü elektrik motoru hızlanmalara da destek oluyor. Yani bir nevi turbo gibi davranıyor. Hatta ortalama bir turbodan da daha iyi davranıyor diyebilirim. Çünkü bir turbonun tam devrini, tam performansını kazanması için belli bir devre ulaşması lazım. Belli bir egzoz gazının atılıyor olması lazım belli hacimde. Bunun öyle bir şeyi yok zaten. Rölantiden itibaren elektrik motoru ne sağlayabiliyorsa onu sağlayabiliyor. Ve her an size nokta atışı o fazladan desteği sağlıyor. Bu da çok önemli bir başarım. Sonuca gelecek olursak dediğim gibi eğer doğru kullanabilirseniz hibriti çok düşük şehir içi tüketimleri elde edebiliyorsunuz. Ve bu da size o yaptığınız fazladan ödemeye karşılık olacaktır. Ödemeden bahsetmişken fiyatından da bahsedeyim. 116 bin lira civarından başlıyor şu anda hibrit CHR'lar. Ama bu vergi teşviğiyle elde edilen bir rakam. Çünkü bu otomobilin içten yanmalı motorunun hacmi 1.8 litre ve bunun anlamı da MTV'sinin de yüksek olacağı. En son baktığımda 900 lira gibi bir 6 aylık ödemesi vardı. Yani yıllık 1800 lira civarında ödemesi, MTV'si var bu aracın. Bunu da göz önünde bulundurun. Sonuç itibariyle uzun yıllar kullanmayı düşünüyorsanız bu da bir ek maliyet anlamına gelecektir. Garanti veya pil dayanıklılığı konusunda Toyota'ya güvenmeniz gerekiyor. 10 yıl kadar bir garantisi var. Pillerin 10 yıldan önce piller performansını kaybederse Toyota bunun sorumluluğunu üstleniyor. Ve evet 10 yılın sonunda belki 15 yılın sonunda bu pillerin değişmesi gerekecek. Bu sizi ne kadar ilgilendiriyordur bilmiyorum ama ikinci elde bir soru işareti olabilir. Bunu da mutlaka kenarda bulundurmanız gerekiyor. Ne kadar uzun süre kullanacağınıza dair fikriniz olsun diye bunu da söylemem lazım sanırım. Sonuca bağlayacak olursam dediğim gibi şehir içinde tasarruf yapmak için ve karbon ayak izlerinizi birazcık azaltmak için eğer buna değer veriyorsanız bu araç sizin için uygun fiyatlı ilginç bir seçenek.